Ulan ben izlememiştim o videoyu amına koyayım.
Haftalık ülke puanı
Ben izlememiştim o videoyu.
Banlayalım abi.
Aptal çocuk Kerem. Aslında oluyor.
toplama rutinimize hoş geldin. Bu ülkede ben hariç kimse bu ülke için hiçbir şey yapmadı. Bildiğiniz gibi Beşiktaş Dortmund'da Dortmund Dort ananın amımund. Beşiktaş Dortmund ananın am Beşiktaş Dortmund'da iki, Dortmund'da ne kadar bunlar video girecek misin? Erotik bir hava versin diye kırmızı ışık açtım. Ya offline oynayacağım okey ama açtım. Allah çarpsın açtım ya. Sen inanılmaz bir orospu. Sen bir orospu.
Sen bir orospu çocuğu.
Arkadaşlar vaziyet şu. PlayStation'dan kaydettiğim için benim kamera sağ zoom yaptığımda affedersiniz. Ay ananı. Lan bu orospu çocuğu ölme.
Lan bu şerefsiz yaş.
Senin ananı sikeceğim bakma. Alant alant sana şarkı yapmışlar hayırdır. Bizim de var şarkı. Fatih götten verdi verdi. Alant götten verdi verdi. Yapayım mı lan yeni şarkı? Amına kodumun çocuğu. Oğlum hayırdır sen bok gibi oynuyorsun hayırdır. Dünya devi Mbappe'den iyiymiş. Yarram.
Yarrağımın kafa.
Nasıl bir su amına? Yarram gibi. Adam yirmi yaşında neler yapıyor. Ananı sikeyim hayat. Ben yirmi dört
Bu kamerayı niye P E S'ten kay- PlayStation'a kaydetmeye çalışıyor ki? Buna kimse bu akıllı vermemiş mi? Bilgisayardan kaydetsin kamerasını, iki videoyu birleştirsin amına koyayım.
yaşında oldum hala FIFA yirmi bir. Lan yirmi iki çıksın artık. Ülke puanı için hiç kimse elini cebine atmıyor. Amına koyayım ben her hafta birilerinden önce almaya çalışıyorum. Gerek beraberlik. Bugün bakacağız neler olur. Bugün yenilirsek ikinci bir planım var. Abilerini çağıracağım bizim. Yenilirsek de. Yarrağımı yenersin. Ne bakıyorsun? Aa, bunu aa tamam lan böyleymiş. Beşiktaş'ı aldık. Batshuayi Beşiktaş. Oğlum çok kolay oldu lan. Keşke bizim ülkeler de girse böyle transfer yapsa. <laughs>
Hı.
Alex. Ya çok affedersiniz. Bu amına kodum Teixeira'sı nerede? Andre Pato çıktı. Andres Pato mu ne? Amına kodumun cips ismi var. Marka çıkıyor. Amına kodum Teixeira yazıyorum. Marka çıkıyor bizim Teixeira çıkıyor. Kenan'a alsam mı? Hadi Kenan'ı al. Ulan ne diyorsun oğlum? Kenan'ı alacaksın tabii. Kenan Karaman nasıl almam abi? Kenan diye biri çıkmadı. Kana Karaman'ı bir de aratalım. Kara <laughs> Karamen. Vay ananı sikeyim şaka yok.
Bok klasmanla şaka.
Keşke aratmasaydım çıktı. Seni bir yedeklere alacağım ama ayıp olmasın diye Kenan.
Harbiden. O klasmanı yani.
Yanlış amına koydum PlayStation. Ben çünkü offline oynamak için aldım. Amına koydum götüne sarı kablo soktum anlamıyorum. Tamam PlayStation'da konuşuyorum bir tık utandım. Almanya B V B ile oynayacak. FIFA yirmi iki çıksa da oynasa. Ha bak geçen aklıma ne geldi. Onu dur onu bu videoda yapayım. Tolunay Ören FIFA yirmi iki oynar. Tolunay'ı düzenli olarak takip eden izleyiciler. Yeni izleyenler. Lan FIFA yirmi iki mi çıktı orospu? Hala buradasın ya inanamıyorum. Lan hiç.
Baba ne kadar sevdin sen bu bizim.
Montero yanına maalesef Wellington. Ya ben de Vida ile oynamak isterdim ama gerçekçi olsun diye uğraşıyorum. Gökhan Töre'yi Mensah yerine alacağım. Necip Uysal'ı yedi almayanın anasını. Kadro bence on numara oldu. Şu şekilde vereceğiz. Dengeli dengeli. Amına koyayım sanki süper maç yap. Süper maç ne lan? Sanki maç yapıyoruz ama. Maç yapıyoruz da ne bir şey ne ben ne diyeceğimi unuttum. altı dakika değil, stadyum. Oğlum Vodafone Arena yok değil mi? Hay ananın amına. Jadon Sancho normalde yok. Orospu çocuğu bunu oynatmaman lazım. Kimle konuştuğumu da bilmiyorum. Derek Ray ve Lee Dixon sürekli anasını s**. Hop hop. Vallahi bu şarkıyı koyma, bunu sil amına. Batshuayi ve Pjanic karşılaştı.
Raşit. Wellington hemen açılıyor amına. Atiba Batshuayi kaçıyor. Batshuayi'nin koşuyoruna. Muazzam pas hocam. Gururlu mağlubi. Aa, yeni başladık. iki dakika oldu amına. Haaland indirdi. Atiba. Kaptanımız Atiba. Batshuayi. Bat. Erling Haaland'da sert bir pas. Ersin.
Salak çocuk.
Haaland benim neyimi yer. Erling Haaland.
<laughs>
Orada Montero anasını Batshuayi. Kyle Larin. Tek Joseph'in koşuyoruna. Joseph. Ananı çek, ananı sik Akanji, ananı sikenci. <laughs> Oğlum aptal aptal şaka. Erling Haaland Montero yanlış yaptı. Haaland. Affetmez ki amına.
Çok gerçekçi olmuş.
Senin ananı sikeceğim lan. Ersin mi lan? Ananın amına. Biliyorsun onu atladığımı. Sancho. Haaland'ın saçları daha sarı normalde de bu bilgi bir sikinize yaramıyor. Davut. Haaland. Ne yapıyorsun amına? Kaç oğlum. Ananı Akanji amına siktir stoperde dur lan, ne işin var? Borussia'nın gerçekten orta sahadaki baskısı çok büyük derken bu nasıl pas amına? Jadon Sancho geri dönmek zorunda kaldı Beşiktaş. Offside bekliyoruz. Ananı sikeyim offside. Hocam bağırttırmadan versene. Pjanic. Ananı sikeyim offside yok. Aa, aşağıdaki adam offside. Amına koydumun çocuğu. Batshuayi. Batshuayi'nin önü boş. Batshuayi penaltı bekliyor.
Atamadı. Çok belli.
Geri sarmayı açmak için
Atamadı o kadar belli ki ama. Lonely Levo otuz ay otuzuncu ayını kutlamış. Bir ay kalmış demiş. Oha. Lonely Levo'nun otuzuncu ayı. Harbiden bir ay kalmış. Mario Arif abone olmuş. Hoş geldin Mario Arif.
L iki R iki çok tuşa istiyor. Adeta kredi kartı bilgilerimi çalacak. Atiba, Raşit, Valentin Rozier, Atiba. Allah Allah, Beşiktaş vuruyor. Ananı sikeyim. Ya. Pjanic. Ya.
Gol oldu dedim lan. <laughs> Olmamış amına koyayım.
Ben de.
Aa, çok iyi güzel.
Sikeyim. Allah Allah, Beşiktaş vuruyor. Ya. Ananı sikeyim. Ya. Pjanic. Ya. Bak yan bilgisayar yine güncelleme istedi. Yan bilgisayarın anasını sikeyim buradan bizi izliyorsa. <laughs> Oğlum videoyu çekiyor amına. Mini'ye geri dön. Ne yapıyor amına? O kale sizin lan. Kayların önüne doğru. Raşit Ghezzal sağ ayağıyla bırakıyor. Larin yanlışlıkla vurmuş. Vay amına. Can.
Yanlışlıkla vurmuş harbiden bu.
Davut. Davut. Sosa dedi ki lan sen benim hiç yar tehlikeli konuşmalar. Hocam offside yok, aşağıdaki adam bozdu, anneni sikerim. Hocam sen annene küfür etmeden offside'ı ver. Beşiktaş yavaş bir oyun kurma tercih ediyor. Tak bir anda hızlandı. Borussia'yı yanılttılar adeta. Atiba, Batshuayi, Batshuayi, Joseph, Beşiktaş iki bir öne geçiyor. Haram, haram, haram.
Bir şey söyleyeyim. Gerçekte de böyle. Tolu harbiden deli kanka.
Evet. Tahmin edebiliyorum.
Harbiden deli. Kanka düğününe gittik tamam mı? Düğünde usturuplu olur dedim.
Kızla fotoğraf çekilecek. Tamam, düğün fotoğrafı. Kızı siktir etti amına koyayım. Duruyor böyle. Ne bakıyorum falan yapıyor. <laughs> Ne abi sıkıntım var. Benim bütün akrabalarım burada falan diyor amına koyayım. <laughs> Deli amına koyayım ya. Harbi deli ya. Düz deli yani.
Şaka yapmadan duramıyor değil mi?
Aynen duramıyor amına koyayım. Bana gözümün içine baka baka şey diyor. Hatchback kullanan gaydir abi diyor. Ben dedim ki bu cinsiyetçi söylemler çok ayıp olur. Bu cinsiyetçi söylemler...
Josef Souza dakika otuz bir artı on yani kırk bir.
<laughs> Konuşamadım.
Belki aramızda matematik bilmeyenler olabilir.
L P G hakları insan haklarıdır.
Ananı sikeyim, bir tane daha mı geliyor? Raşit güzel bir gol atsın. Bu arada defansta çok affedersiniz. Daha söylemeden affedersiniz dedim. Ne kadar kibar. Wellington Haaland'ın anasını yetmişinci
Doğu Bey abone olmuş. Hoş geldin Doğu Bey.
dakikalara doğru Kenan Karaman'ı almayı düşünüyorum. İnşallah unutursam almam. İnşallah unuturum. Batshuayi Atiba'nın koşu yoluna. Ananı
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
nasıl pas amına koyayım? Dalga mı geçiyorsun canım? Valentin Rozier hızlı çıkma peşinde. Valentin Rozier tık. Aa! Aa! Kalktı kalktı, yalanmış yalanmış oysa sevmek diyor, şarkı söylüyor Rozier. <laughs> Nasıl söylesin, Türkçe mi biliyor amına koyayım? Joseph, Valentin, Joseph çok kötü pas. Marco. Orospu çocuğu. Joseph, Joseph'ten çok kötü pas. Takımın yani atağa çıkan takımın adeta amına koydu, çok affedersin. Gezal. Batshuayi. Batshuayi ananı bir tane vursa gol ya. Adama vurdurmadılar ya. Hocam sen hala vurdurmadın.
Vurdurup rahatladı.
Clinton'dan sert bir müdahale. Pjanic al. Hocam pozisyon geçeli bir otuz bir dakika oldu hocam.
İkiye.
Hızlanma düştü, şut düştü, dribbling düştü. Güzel. Bayağı bir beceri hareketi düştü. Zayıf ayak bayağı bir düştük hocam. Olsun. Sağ ananı, ananı sikim. Öldür onu. Raşit Ghezzal'ı gördü. Ananı sikim. Raşit. Ya. Amına koyayım, Atiba'nın kafaya vurdu. Ananı sikim. Emrecan orada faul yapabiliriz. Hayır. Davut. Davut. Hayır. Ağla. Ağla.
Haaland kol gibi Tolu'ya sokuyor.
Amına koydumun çocuğu alan. Oğlum öcümüzü yine mi alamayacağım ya? Bu kim? Oğuzhan. Ananı hocam faul yok mu lan? Orospunun çocuğu. Ya. Hakkımız kal. Sağlık olsun hocam. Biz buna da okeyiz. Ananı sikeyim. Necip Uysal, Kenan Karaman mı yaptım ben? Rozi açık oynasın. Gezal orada. Larin tamam. Yapacak. Ya yanlışlıkla Kenan Karaman'ı soktuk. Sok çıkar yaptık. Tövbe estağfurullah. Montero'nun burada ne işi var? Koşan biri var. Pjanic. Miralem Pjanic. Miralem Pjanic. Çok güzel bir ara pas. Delaney. Ananı sikeyim. Kaçıla öldür onu. Aa! Ya amına koyduk ya. Ya oğlum biz ne güzel. Zaten iki bir ka- kaybetmiştik. Amına koyduk. Oğlum ne oldu bize beyler? Ne oldu bize? Miralem Pjanic. Raşit. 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 Raşit üç iki yaptı. dört iki yaptı. dört üç. Ananı sikim, skoru karıştı. Valentin içeride ama adam lazım. Aa! Miralem Pjanic. Ya.
Ananı sikeyim, o nasıl kaçar? Şimdi ananızı sikmedim mi ben sizin? Bekleyin ananızı sik.
Abi
Messi. Messi çok
kalede hala destan.
Messi götün çok seksi. Sergio Ramos, Paul Pogba, N'Golo N'Golo, Kante. Kevin De Bruyne. Lan Allah çarpsın. Gol sandım, kaleci öyle
Mbappe'yi almamış lan.
Ne?
Mbappe'yi almamış.
izleyecek sandım. Olsun, sikeceğim sizi lan Ferhat.
Deli deli.
Dakika altı, sol kanattan Jadon Sancho bindiriyor. Bir tane daha mı yedik? Ersin Destanoğlu. Kaleciyi bilerek değiştirmedim ki. Hani gol dediğimizde editi var ya, onu kaçırmayalım arkadaşlar, onlar önemli edit. Tak aşağı Messi. Messi götün çok seksi. Messi, Neymar, Ronaldo. Yedeklerde de Mbappe var ha. Biraz sonra Mbappe, Zimbabwe.
Yedeklerde.
Ülkenin adını da doğru bilmiyorum ki ama. Beşiktaş'ın baskısı altında yani adeta çok kelimeyi tabiri caizse
Gene mi geldin?
Kanka bunda da yenilecek yalnız.
adeta yar. Emrecan, Marco Reus, Muniye, Muniye, Marco Reus'a doğru, Marco Reus içeri doğru,
Kanka, geliyor amına. Beşiktaş'ta lanet var ama. Amına koyayım.
Gene mi geldin?
De Bruyne, Ronaldo'ya doğru, Ronaldo.
<laughs>
Lan yanlışlıkla, lan şut fake attım amına, bu da yaşlandı. Messi, Messi orada onu bir geçse. Messi'nin orada driblingi meşhurdur mesela. Orada driblingi yapmıştı ama bu siktimin oyunu Messi'yi sevmiyor kanka, yapacak hiçbir şey. Bu arada arkadaşlar şu an FIFA yirmi iki <laughs> siktir edin, o şakayı yaklaşınca yapacağım. Bu hocam Allah çarpsın taş taşmış demek ki hocam, yemin etmenin anlamı. Jadon Sancho karşısında
Evet. Yeni bir şey yokmuş. Ya şunu artık verme artık.
N'Golo N'Golo
Bu ne amına koyayım?
Kante Paul tık koy rövaşatayı. Ananı sikim koy rövaş. Amına koyduğumun yerinde bir rövaşata bir şey çekseniz mi?
Gene mi geldin?
I'll do it myself.
I will do it myself. Benim bildiniz mi o TikTok akımına? Ben niye biliyorsam amına koyayım bu TikTok akımını ya. Paul Pogba, Ronaldo. Ya ananı sikeyim ya, bu kaleci neyim? Messi. Messi götün çok seksi. Tık. Pogba'dan güzel bir deneme. Orospu. Ha! Ya Neymar senin ben Messi'yi çıkartıp Kenan Karaman'ı alabilirim. Çok özür dilerim arkadaşlar.
<laughs> Messi.
Bunu yaparsa ananıza küfretsem daha iyiydi diyen var. Çok güzel bir çalım. Mendy çok güzel kesti. Mendy götün çok seksi. Ah be çok açtım derken Ronaldo, Messi. Messi götün çok seksi. Jadon Sancho. Ronaldo! Hocam nereye yatıyorsun ama? Takımlar zaten denk sayılır, o yüzden bu çok şey aldık.
Takımlar deniz.
İyi. Takım denk değil mi lan? Orospular ne gülüyor? Messi götün çok seksi dedi. Numara pası Messi ayıp değil mi lan Messi? Ne diyorsun lan?
Italia, ti voglio perché haram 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 per dire
Messi! Messi! Haram!
Teşereye olsa var ya az önce kazanmıştık bu arada. <laughs> Bahaneye bak amına koyayım. Mbappe, Mbappe, Ronaldo. Ronaldo, sü amına koyuyor. Amına koyuyor. Hepsini bayıl osurdu Ronaldo, o yüzden takım bayıldı. <laughs>
Nasıl şaka?
Komik de bir şaka araya, şakada komik bir şaka karıştırdık araya. Messi, Messi götün çok seksi kaptı topu. En iyi altın kartlardan biri, dünyanın en iyi oyuncularından biri bu arada. Messi amına koyayım diyor. Amına koyayım. Ananızın amına. Messi Allah'a şükürler olsun diyor. Ronaldo Messi'yi yatırdı. Hocam bir cinsel münakaşa olacak gibi şu an trip yaptınız mı lan, ne ara? Ronaldo iki saniye mi sürüyor? <laughs> Niye? Paul Pogba karşısında Marco Reus. Marco Reus Mendy kesti Reus'u. Reus da Mendy'nin anasını sikti. Nasıl yaptı lan? Mbappe! Mbappe çok süratli. Mbappe! Ananı sikeyim. Tak diye doksana koyuyor adeta. İkinci yarı otuz iki eksi bir. <laughs> Komik bir şaka. Messi, Paul Pogba. Ananı sikeyim şuradan bir vurayım.
Bırakın lan beni ibne.
O ara pas atmayı çok sever. Ananı sikeyim bir kere de bir sikim de doğru git. dört munt dört ne dört dedik ama beş munt. <laughs> Hani beş bir yeniyoruz ya.
<laughs>
Az önceki maçta bize dört attılar bu arada. Meunier, kaleci Ersin Destanoğlu.
Ersin çok üzgün. Şimdi izleyeceğiniz taktikleri çok iyi öğrenmeniz gerek. Eğer bir gün Türkiye milli takımının başına geçerseniz bunları yapmak zorundasınız.
Messi yorulmuş. Messi çıkıyor. Yerine Kenan Karaman giriyor. Necip Uysal giriyor. Paul Pogba çıkıyor. Var ya orta sahada iki tane Kante var ha. Necip'le Kante iki tane. Biri Kante zaten. Biliyorsunuz onu. O Kante. Mbappe. Mbappe Kenan'a doğru. Kenan! Kenan Karaman! Hocam yani bu akşam Kenan'ı meczup olarak.
Hocaya yakıştıram.
Necip açtı oyunu. Ronaldo. Kenan. N'Golo Kante. Kenan'a bir offside var gibi ama bakacağız.
From Turkey.
Gol.
Kenan Karaman! İnanamıyorum. İnanamıyorum. Dandik paketten Kenan. Mbappe ile Kenan sarılıyor. Dandik paketten Kenan Karaman mı? Gerçek kadroyla çıktık oğlum. Kenan, Necip, Ersin. Daha ne olsun amına koyayım. üç Türk kuralını da yap. Mbappe.
Üstü kuru.
Kenan! Ah be amına koyuyor. Kenan adeta Dortmund'u terletiyor değil mi Kenan'ım? Eyvallah çetim. Ananı sikim pas attım. Ay amına koyayım yap. Ay ananın amına. Ronaldo Kenan mı dedik? Ah faul lan. Faul ver lan. Senin ben anneniz cima sikeyim.
Cimaski.
Kibarlık da yapamıyorum. Mbappe! Walker'ı koşuyor da Walker çok süratli. Walker! Kenan! Kenan! Kenan bir daha!
From Turkey.
Kenan aldı! Penaltı! Necip Uysal karşısında Hitz. Necip Panenka atacak. Kalecinin haberi yok. Necip! Necip Panenka atacak.
Attı bu arada.
From Turkey.
Ersin Destanoğlu da buradan altmış bir Trabzonlara selam gönderiyor lan.
Lan kaleci niye yatmadı amına koyayım?
Ne el hareketi yapıyorsun? Aptal o.
Yayınlarımı izleyen insanlar için bir duyurum var. Artık yayını başka platform
Reklam geldi. Reklam geldi, kapadım.
<laughs> Yayınlarımı izleyen insanlar için duyurum var. Artık pek izlemeyeceksiniz gibi duruyor. Eyvallah. Oluyu da kaybettik chat. Yapacak bir şey yok.
Halbuki premium da almışsın ya YouTube'a. Nasıl reklam geliyor böyle? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar adam evlendi, paraya ihtiyacı var. Manyak mısınız amına koyayım?
Evet.
Lan o, bu yaşta ev çekin, çekmek, çevirmek. Konuşamadım. Kolay mı lan?
Düşün o kadar zor. Anlatması bile zor.